Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla rahmeten min rabbik. İnne fadlehu kâne aleyke kebîrâ. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. وَقَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنْبُوعًا أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِنْ نَخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا أَوْ تُسْقِطَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَفًا أَوْ تَأْتِيَ بِاللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ قَبِيلًا أَوْ يَكُونَ لَكَ بَيْتٌ مِنْ زُخْرُفٍ أَوْ تَرْقَى فِي السَّمَاءِ وَلَنْ نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ قُلْ سُبْحَانَ رَبِّي هَلْ كُنْتُ إِلَّا بَشَرًا رَسُولًا. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَنْ قَالُوا أَبَعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَسُولًا. قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا. قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Kıymetli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz elhamdülillah. Yüce Rabbimiz şimdiye kadar yaptığımız dersleri, bundan sonra yapacaklarımızı rızasına muvafık eylesin. Okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi Allahü Teala hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri ve neslimizi Kur'an ehli eylesin. Her daim Kur'an'la beraber olabilmeyi, her halimizde Kur'an'a göre yaşayabilmeyi Allah hepimize lütfeylesin, ikram eylesin. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in iki yüz doksanıncı sayfası, İsra suresinin seksen yedi ila doksan altıncı ayeti kerimeleri. Yüce Rabbimiz bugünkü dersimizde insanların ve cinlerin bir araya gelseler bile, birbirlerine destek verseler bile Kur'an'ın mislini getiremeyeceklerini beyan ettikten sonra Kur'an-ı Kerim'de insanların lehine olan her şeyi teferruatıyla anlattığını, ancak insanların Kur'an'dan yüz çevirdiğini, nankörlük ettiğini Rabbimiz ifade buyuruyor. Mekke müşriklerinin bu büyük mucizevi Kur'an'a inanmak yerine hissi mucizeler istediklerini, altı tane mucize istediklerini, ancak bu mucizeler gelseler bile yine inanmayacaklarını Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi len nü'mine fiilidir. Len fiil muzari nasbedenlerdendir. Amili, lafzi, semainin dördüncü nev'isinde fiil muzari nasbeden harfleri görmüştük biz. Bunlar en, len, key ve iden harfleri idi. Avamil dersimizin dördüncüsünde bunu görmüştük. Nü'minü fiili, nü'minü fiili if'al babından fiili muzaridir. Amene, yu'minu, yu'minu şeklindedir. Yu'minu şeklinde okunuyor. Amene iman etti, yu'minu iman eder, nü'minu biz iman ederiz demektir. Ancak len harfi gelince sonunu nasbetti. Gördüğünüz üzere aynı zamanda manada değişiklik yaptı. Aslında nü'minu biz iman ediyoruz demekti. Len gelince emsileden de hatırladığınız üzere tekidi nefi istikbal oldu. Yani iman etme işinin ileride kesinlikle olmayacağını ifade etti. Mana ne oldu? Len nü'mine, kesinlikle inanmayacağız şeklinde mana vermiş olduk buraya. Gördüğünüz gibi bu amiller hem lafzen değişiklik yapıyorlar hem de manen değişiklik yapıyorlar. Onun için avamil dersleri çok çok önemlidir. İkinci kelimemiz tefcura fiilidir. Fecera yefcuru, burası da tefcuru. Fiil muzari, müfret, müzekker, muhatap. Peki bunu ne nasbetti? Değerli kardeşlerim, biz Aynı derste şunu görmüştük. Eğer bir fiil muzarinin başında lam harfi ceri var ise buna lam-ı talil diyor idik. Orada gizli bir en var demektir. Çünkü harfi cerler ismin başına gelirler, fiilin başına gelmezler. Fiil muzarinin başında en olduğu zaman fiil muzariyi mastar hükmüne koyuyordu. Dolayısıyla isim kabul ediliyordu. Bu durumda lam harfi ceri gelebilir. Yani fiil muzarinin başında biz lam görürsek anlıyoruz ki orada gizli bir en vardır. Lamdaki durumun aynısı hatta harfi ceri için de geçerlidir. Eğer bir fiil muzarinin başında hatta harfi cerini görürsek anlarız ki orada gizli bir en vardır. O gizli en fiili muzariyi nasbeder, burada nasbettiği gibi. Bunu size aktarmamamın sebebi çok fazla bilgiyle beraber kafanızın karışmamasıdır. Kademe kademe gidelim. En fazla enin gizlendiği yer lam harfi cerinden sonra olanlardır. Bunu söyledik. Yeri geldi hatta'yı da söyledik. Daha fazla da yoktur. Onu da söyleyeyim. Çok fazla korkmayın. Yani kademe kademe gitmeye gayret ediyoruz. Aslında avamilin metninden çok fazla dışarı çıkmamak gerekir gibi düşünen hocalar da var ama ben ufak ufak gerekli olan bilgileri size avamil dersinde aktarmaya gayret ediyorum. Zaten bu dersle beraber seyrettiğiniz sürece o derse hep temas etmiş olacağız. Böylece daha güzel anlamış olacaksınız inşallah. Üçüncü kelimemiz zaamte fiilidir. Zaamte, zaame fiili iddia etti demektir. Zaame iddia etti. Zaamte sen iddia ettin demektir. Yani bir şey olmadığı halde öyle olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu böyledir diyorsunuz. Halbuki öyle değil. Yanlış anlama, yanlış zannetme manası da vardır burada. Dördüncü kelimemiz ma mena'a fiilidir diyelim. Mena'a fiil mazidir. Nasara gibi men etti, engelledi demektir. Başına nefi ması gelmiş. O zaman ma mena'a engellemedi, men etmedi demektir. Değerli kardeşlerim, mazi bir fiili olumsuz yapmak istiyorsak başına ma getireceğiz. Mesela nasara yardım etti. Ma nasara yardım etmedi. Ketebe yazdı. Ma ketebe yazmadı. Ekrame ikram etti. Ma ekrame ikram etmedi. Evet, fiil maziyi olumsuz yapacağımız zaman başına ma koyuyoruz. La konulur mu veya fiil mazinin başında la olur mu? Çok nadir olur ama o zaman dua veya beddua manasında olur. Mesela mena'a men etti, engelledi demektir. La mena'a engellemesin demektir. Dua veya beddua anlamında oluyor. Nasara yardım etti. La nasara yardım etmesin anlamında olmuş oluyor. Son kelimemiz yemşune fiilidir. Meşa yürüdü demektir. Yemşi yürür demektir. Yemşi, yemşiyani, yemşune yürürler demektir. Dersimize başlayalım.
Bir önceki dersimizde demiştik ki şu ayeti kerime gerideki ayeti kerimeye bağlıdır. Dolayısıyla o ayete gidip oradan mana vermeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in şi'na, eğer biz dileseydik, isteseydik, lenezhebenne, andolsun giderirdik. Neyi? Billezî, o şeyi ki evhayna, vahyettik, ileyke, sana. Ey peygamberim, eğer biz dileseydik sana vahyettiğimiz o Kur'an'ı senin gönlünden, yani zihninden, insanların zihninden ve sahifelerden giderirdik, silerdik. Sümme, sonra la tecidü, sen bulamazdın, leke, senin için, bihi, o vahyi geri getirme adına, aleyna, bize karşı kimi bulamazdın? Vekilen, bir vekili de bulamazdın. Yani o Kur'an sayfelerini veya silinen o zihinlerdeki Kur'anları geri getirmek için kimseyi de bulamazdın. Kimse buna güç getiremezdi. Hani bazen bilgisayarlarda bazı şeyler silinince bazı programlarla onu geri alıyorlar. Ey peygamberim, kimse böyle bir şey yapamazdı. İlla rahmeten, ancak rahmet sayesinde, min rabbike, Rabbinden rahmet sayesinde, yani Rabbin sana acıdığı için, seni sevdiği için ve ümmeti sevdiği için bu Kur'an'ı muhafaza etti, zihinlerden almadı, hatta bir harfinin dahi değiştirilmesine izin vermedi. İnne fadlehu, muhakkak ki o Allah'ın fazlu keremi kâne olmuştur, aleyke, senin üzerine kebiran, çok büyük olmuştur. Allah'ın sende çok hakkı vardır. Allah'ın üzerinde çok büyük nimetleri vardır diye Peygamberimiz Aleyhisselam'a ve onun nezdinde biz ümmete Yüce Rabbimiz hatırlatma yapıyor. Yani bu iki ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyurmuş oluyor ki, ey Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, onun nezdinde ey ümmet şunu bilin. Eğer ben istesem o Kur'an'ı zihinlerden, sahifelerden silerim, bir daha da geri getiremezsiniz. Ama Rabbiniz sizi sevdiği için, size acıdığı için, siz Kur'an rehberliğinde huzurlu, güzel bir hayat yaşayın diye Kur'an-ı Kerim'i mahfuz etti, muhafaza altına aldı. Bir harekesinin dahi değiştirilmesine izin vermedi. Allah'ın sizin üzerinizde çok büyük ihsanı ve ikramı vardır. Bu Kur'an da o ihsanlardan birisidir. Kıymetini bilin, Kur'an'a yapışın, Kur'an ile yaşamanın gayretinde olun diye Rabbimiz ifade buyurdu. Devamında da bu Kur'an'ın bir beşer sözü olduğunu, Muhammed Aleyhisselam'ın sözü olduğunu iddia eden kişilere Yüce Rabbimiz cevap veriyor. Buyuruyor ki, kul, Habibim, peygamberim söyle de ki, lein ictemaat, eğer toplansa, el insü insanlar, vel cinnü cin, ne üzere? Ala en ye'tu, getirmeleri üzerine, neyi? Bimisli hâzel Kur'ani, bu Kur'an'ın mislini, benzerini getirmek üzere insanlar ve cinler toplansalar, bir araya gelseler, la ye'tûne, getiremezler. Bimislihi, o Kur'an'ın benzerini getiremezler. Bırakın Kur'an'ın bizzat kendisini getirmeyi, Kur'an'ın mislini bile getiremezler. Velev kâne, olsa bile, bazıhum, onların bir kısmı, li bazın, bazısına, zahiran, arka çıkan, destek veren olsa bile. Bütün insanlar, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar olan bütün insanlar, bütün cinler ki cinlerin sayısı insanlardan çok çok fazla, bir araya gelseler, uğraşsalar, gayret etseler, içlerinden fesahati, belaati çok iyi olan, şair, güzel edebiyat olan insanlar var. Hepsi birbirine destek vererek Kur'an gibi bir kitap getirmeye kalksalar asla yapamazlar. Şimdiye kadar yapamadılar. Bundan sonra da yapamayacaklar. Dolayısıyla bu Kur'an'ın çok muazzam bir kitap olduğunu bilin. Bir daha böyle boş şeyler konuşmayın. Ona yapışmanın derdinde olun buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Devamı az önce yaptığımız izaha matuf bir şekilde ayet-i kerimenin. Ve lekad sarrafna, andolsun biz detaylı bir şekilde anlattık. Linnâsi, insanlar için, fi hâzel Kur'ani, bu Kur'an'da, min külli meselin, her meselden, her türlü anlatış şekilleriyle, bazen Allahü Teala misal veriyor, bazen teşvik ediyor, bazen tehdit ediyor, eski ümmetlerin kıssalarını anlatıyor. Farklı farklı şekillerde Allahü Teala Kur'an'ı insanlar için açıklamıştır. Sonuç, feeba, geri durdu. Ekserun nasi, insanların çoğusu, illa küfuran, nankörlük hariç. Yani insanlar Kur'an'dan geri durdular ama nankörlükten geri durmadılar. Onlar ancak ve ancak nankörlükle buna karşılık verdiler. Kur'an gibi muazzam bir kitaba sahip oldukları halde değerini, kıymetini bilmediler. Kur'an'ı okumadılar. Kur'an ile amel etmediler. Kur'an bir anayasa idi. Bu anayasayı memleketlerinde uygulama gibi bir dertleri olmadı. Olmadığı için de zaten hiçbir zaman muvaffak olmaları da mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim bizim anayasamızdır. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bizim neyle terbiye olacağımızı, neyle abad olacağımızı anlatmıştır. Biz bunu bırakıp başka şeylerin peşine gidersek asla muvaffak olamayacağız. Zaten olamıyoruz da. Allahü Teala Kur'ani düzeni hepimize nasip eylesin ama bunun için evvela yapmamız gereken Kur'an'ı kendimiz bir yaşayalım.
İnsanlara aktaralım. İnsanlar yaşasınlar, zaten gerisi de gelecektir ama biz Kur'an'ın en basit meselelerini bile uygulama konusunda sıkıntımız var. Allahü Teala hepimize uyanmayı nasip eylesin. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü meseleyi detaylarıyla anlattık. Ancak insanların karşılığı nankörlük olmuştur. Kur'an-ı Kerim gerçekten çok mucizevi, muazzam bir kitaptır. Siz bir kitabı iki defa okusanız, üçüncüyü okusanız sıkılırsınız. Ama Kur'an-ı Kerim öyle güzel bir kitap ki okundukça insan zevk alıyor, öğrendikçe zevk alıyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'in dizilişi, konuları izahı o kadar güzel ki. Düşünün, Kur'an-ı Kerim fihrisli bir şekilde. Eski ümmetlerin kıssası bir tarafta. Namazla alakalı ayetler bir tarafta. Oruçla alakalı bir tarafta. Yani insan o tarafa bakma ihtiyacı duymayabilir. Bu tarafa bakma ihtiyacı duymayabilir. Ama şimdi okuyorsunuz, bir anda müjdeli ayetler geliyor. Mutlu oluyorsunuz, seviniyorsunuz ama sonra tehdit eden ayetler geliyor, üzülüyorsunuz. Bir anda ümitsizliğe düşüyorsunuz. Eski ümmetlerin başına gelenler, Allah'ın peygamberlere yardımını okuyorsunuz, mutlu oluyorsunuz gibi gibi şeyler. Yani devamlı olarak zihnimizi canlı tutan hakikatleri Allahü Teala Kur'an'da bizlere anlatıyor. Rabbim kıymet bilmeyi, öğrenmeyi, amel etmeyi, başkalarına aktarmayı da nasip eylesin. Peki müşrikler Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirebildiler mi? Hayır. Diğer ayeti kerimelerde fe'tü bi suratin min misli. Onun gibi bir sure getirin. Onu da getiremediler. Bu sefer ne yapmaya başladılar? Hissi mucizeler istemeye başladılar inanmak için. İnanmayacaklar ama hissi mucizeler istiyorlar. Ve galu dediler o Mekke müşrikleri. Ne dediler? Len nü'mine, kesinlikle inanmayacağız. Leke, sana ne zamana kadar? Hatta tefcura, sen fışkırtıncaya kadar. Lena, bizim için, minel ardı, bu yerden yani Mekke topraklarından, neyi? Yembu'an, gözeleri, pınarları. Şu Mekke topraklarından gözeler, nehirler, pınarlar fışkırtmadığın sürece sana inanmayacağız. Gözümüzün önünde hemen şuradan bir nehir aksın diyeceksin. Akacak, o zaman inanırız diyorlar. Ev veya ikinci tekliflerini yapıyorlar. Tekûne, oluncaya kadar inanmayacağız. Leke, senin için ne oluncaya kadar? Cennetün, bahçe. Neden? Minnehilin, hurmadan ve inebin, üzümden. Üzüm ve hurma bahçelerin oluncaya kadar, fetüfeccira ve sen fışkırtıncaya kadar el enhara, nehirleri, hilaleha, onun arasından tefciran, şarıl şarıl bir şekilde, yani tefciran tekil için gelmiştir. Şarıl şarıl o nehirleri hurma ve üzüm bahçelerinin arasından akıtmadığın sürece sana inanmayacağız. Birinci istekleri herhangi bir topraktan göze pınar akıtacaksın. Mekke'de su ihtiyaçları var ya. Halbuki Allahü Teala zemzemi oradan akıtmış, onu görüyorlar. Ama inanmıyorlar işte. İkincisi, senin üzüm ve hurma bahçelerin olacak. Aralarından şarıl şarıl nehirler akıtacaksın bizim için, inanmamız için diyorlar.
Ev veya tüsqida, sen düşürünceye kadar inanmayacağız. Buradaki ev atıf harfidir. Buradaki de atıf harfidir. Bu fiilleri nereye atfediyor? Şu hatta'dan sonra gelen tefcura üzerine atfediyor. Tefcura nasb olduğu için bunlar da oraya atfolunarak nasb oluyorlar. Ev veyahut da tüsqida, sen düşürünceye kadar iman etmeyeceğiz. Neyi? Es-semâe, semayı, gökyüzünü. Kema zaamte, iddia ettiğin gibi aleyna, üzerimize kisefen, parça parça. Semayı iddia ettiğin gibi parça parça üzerimize düşürmedikçe iman etmeyeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselam onları uyarıyor idi. Eski ümmetler inanmadılar. Başlarına taş yağdı. Onlar helak oldular. Sizin başınıza da taş yağar. Allah'ın azabı gökten gelir söylüyordu. İşte diyorlar ki başımıza o zaman taş yağsın. Veya sema parçalansın, parça parça üzerimize düşsün. Ev veyahut da te'tiye, sen getirinceye kadar billahi Allah'ı vel melaiketi melekleri kabilen gözümüzün önüne, yani karşımıza getirinceye kadar inanmayacağız. Allah'ı getireceksin, haşa, melekleri getireceksin, karşımızda duracaklar, diyecekler ki bu Allah'ın Resulüdür, ancak o zaman inanırız diyorlar. Bitmedi istekleri. Ev veyahut da yekûne oluncaya kadar inanmayacağız. Leke senin için beytün bir ev. Neden? Min zuhrufin süslü altından. Yani senin altından bir sarayın olmadığı sürece sana inanmayacağız. Ev veya terga sen yükselinceye kadar fissemai semaya yükselinceye kadar böyle kuş gibi uçarak semaya doğru yükselmediğin sürece sana inanmayacağız. Ki devamında diyorlar ki velen nü'mine kesinlikle inanmayacağız. Lirogiyyike senin semaya çıkmana da hatta tünezzile indirinceye kadar aleyna üzerimize kitaben bir kitabı, öyle kitap ki nekra'u biz okuyoruz hü onu. Okuyacağımız bir kitabı semadan bize getirmediğin sürece de zaten senin semaya çıktığına da inanmayacağız diyorlar. Kul Habibim peygamberim söyledi ki Sübhane Rabbi, Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim. Veyahut da bu tacüp ifadesidir. Hani Subhanallah deriz ya, yani ne kadar saçma sapan şeyler söylüyorsunuz. Hel küntü ben olmadım, illa ancak oldum. Beşeran bir beşer, rasulen rasul olan bir beşer oldum. Ben bir beşerim. Benim mucize yaratmak gibi bir gücüm yok. Allah mucizeyi bazen ikram eder, ondan ibarettir. Siz zaten bütün mucizelere de inanmıyorsunuz ki. İlerideki dersimizde Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a dokuz tane hissi mucize verdiğini anlatıyor. Hem de çok büyük büyük mucizeler. Peki Firavun iman etti mi? Asla iman etmedi. Ya Musa meshura dedi. Ben seni sihirbaz olarak görüyorum dedi Musa Aleyhisselam'a. Toparlayalım.
Müşrikler dediler ki sen şu Mekke topraklarından bizim için gözeler, pınarlar fışkırtmadığın sürece sana inanmayacağız. Bu birinci istekleri. İkinci, yahut da senin hurma ve üzüm bahçelerin olacak, aralarından şarıl şarıl nehir akıtacaksın ya da bunu yapacaksın. İki, ya da iddia ettiğin gibi semayı parça parça üzerimize düşüreceksin. Bu üç. Dördüncüsü, melekleri ve Allah'ı bizzat karşımıza getireceksin. Bu dört. Beşincisi, senin altın yaldızlı bir sarayın olacak. Beşinci istekleri. Altıncı da ya da semaya yükseleceksin ki senin semaya yükseldiğini biz anlamamız için semadan bize okuyacağımız bizzat bir kitap getireceksin. Vahiy olmaz. Böyle kitap halinde bir şey getireceksin dediler. Ey peygamberim de ki Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben ancak bir beşerim ve Allah'ın elçisiyim. Benim bunlara gücüm yetmez. Mevla ikram ederse ikram eder, ikram etmezse kendisi bilir. Ve mâ mena'a men etmedi ennâse insanları neden en yu'minu iman etmelerinden. Ne zaman izcâe geldiği zaman hüm onlara el huda hidayet. Hidayet olan, hidayetin bizzat kendisi olan Resulullah veya Kur'an-ı Kerim onlara geldiği zaman onları iman etmeden engellemedi. İlla ancak engelledi. Yani onları engelleyen şey nedir? En galu demeleridir. Ne demeleri? Ebe'asallahu, Allah gönderdi mi? Beşeran bir beşeri, Rasulen Rasul olarak. Allah bir beşeri Rasul olarak mı gönderdi? Böyle bir şey olabilir mi? Rasul dediğiniz melekten olmalıdır demeleri. Bütün olayı buraya kilitlediler. Resulullah'a bunu yakıştıramadılar Resul olmayı. Halbuki en güzel ahlaka sahip olan, en takdir ettikleri insan oydu. Ama işte basiretleri bağlandığı için, inatları olduğu için de inanmıyorlar. Rabbimiz cevap veriyor. Buyuruyor ki, kul Habibim söyle de ki, levkâne eğer olsaydı fil ardı yeryüzünde melaiketün melekler olsaydı. Öyle melekler ki yemşûne yürüyorlar. Ne oldukları halde? Mutmainnine yerleşik oldukları halde. Yani yeryüzüne yerleşmiş, yeryüzünde yürüyen melekler olsaydı lenezzelna kesinlikle indirirdik aleyhim onlar üzerine mines semai semadan meleken melek indirirdik. Ne olarak? Rasulen Rasul olarak melek indirirdik. Hani diyorlar ya hiç beşer Rasul olabilir mi? Melek olması lazım. Yüce Rabbimiz de buyuruyor ki ayeti toparlayarak mana verelim. Ey peygamberim de ki yeryüzünde yerleşmiş yürüyen melekler olsaydı biz o zaman semadan Rasul olan bir melek gönderirdik. Çünkü meleklere melek peygamberlik etmesi lazım. İnsanlara da insanın peygamberlik etmesi lazım.
Anlattın anlattın dinlemiyorlar. Hala inat etmeye devam ediyorlarsa son olarak kul onlara de ki kefa yeter, billahi Allah yeter, şehiden şahit olarak beyni benim ile ve beyneküm aranızda. Benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. İnnehu muhakkak ki o Allah kâne olmuştur. Bi ibadihi kullarından habiran son derece haberdar, basiran her şeyini görendir. Allahü Teala aramızda şahittir. Ben yalan mı söylüyorum yoksa gerçekten Allah'ın Resulü müyüm? Yoksa siz inadınızda mı bunu söylüyorsunuz? Allahü Teala şahittir. Her şeyimizi görüyor, her şeyimizi biliyor. Ahirete gittiğimiz zaman herkese ona göre muamele edecektir. Son olarak bunu söyle. Onlar mucize olarak her şeyi görseler bile inanmayacaklar. Çünkü ondan önceki ümmetler aynısını yaptılar. Peygamberlerinden farklı mucizeler istediler ama iman etmediler. Evet, böylece bu dersimizi de bitirmiş olduk elhamdülillah. Allahü Teala gereğince amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.